kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik konu satma olursam güzel ölçü Başka için yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hiç bu kadar olsun. hoşça Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. Kanalım i um.